Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde üç boyutlu çizim yapmayı göreceğiz. Bunun için iki yöntemimiz var. Birinci yöntem sahnemizdeki geometriden faydalanarak üç boyutlu çizim yapmak. İkincisi de doğrudan üç boyutlu çizim yapmak. Önce sahnedeki nesneyi baz alarak bir çizim yapmayı göstereceğim. Bu önemli bir komutumuz. Bunun için burada hazır bir komutumuz var. Include üç D Geometry. Include üç D Geometry ne yapıyor onu görelim. Sahnedeki bir geometrinin kenar ve köşelerini üç boyutlu çizimimize aktarıyor. Kısaca bu. Daha önce biz bunu iki boyutlu çizime aktarıyorduk. Şimdi üç boyutlu çizime aktaracağız. Bunun için çizim ortamına geliyoruz. Herhangi bir düzlemi seçiyoruz. Hiç önemli değil nereyi seçtiğimiz. Çünkü üç boyutlu çizim yapıyoruz. Bir düzleme, düzlem gerekmiyor aslında. Ama programın akışı için bir düzlem gerekiyor. Burada Project Include, Include üç D Geometry seçiyoruz ve nesnenin kenarlarını bu şekilde seçebiliyoruz. Bakın bu şekilde geleyim şöyle, örneğin şu şekilde seçtim. Burayı da seçebiliyorum. Nokta seçebiliyorum bakın. Sadece noktaları da seçip referans alabiliyoruz ama ben şimdi bunları boş bırakayım. Bu şekilde seçtik. Stop Sketch dedik ve çizimden çıktık. üç boyutlu çizimimiz oluşmuş oldu. Body'yi gizlediğimizde böyle üç boyutlu bir e, çizimimiz oldu. Biz daha sonra bunları çekip bu komutunu kullanıp değiştiremiyoruz. Çünkü bunlar geometrimize odaklılar. Örneğin ben burada geometriyi değiştirecek olursam, örneğin bunu pull, press pull dedim ve öteledim. Bakın geometrimiz de, çizimimiz de buna parametrik olacaktır. Buna yapışmış bir şekilde olacaktır. Her zaman güncelleyecektir. Yalnız şunu yapamıyorsunuz. Her zaman işlemiyor. Örneğin ben buraya press pull dedim. Öteledim. Fusion bu geometriyi buna sadık tutmuyor. Bunu değiştirmeniz için sizin normalde çiziminizde bu geometriyi oluşturduğunuz ana çizimde değişiklikler yapmanız gerekiyor. Örneğin burayı öteledik. Bakın bu şekilde güncelleme yapabiliyor. Ama her zaman press pull komutuyla geometriyi e, ötelediğinizde güncel kalmayabiliyor. Bunu e, aklınızda bulundurun çünkü press pull komutu aslında bize ne yapıyor? Press pull komutu burada bu geometriye buradaki eğime uygun olarak e, bir hacim ekliyor. İlave bir hacim ekliyor. Bakın şöyle press pull dedik. Öteledik. Bunu siz extrude komutu olarak düşünebilirsiniz. Bakın aslında bunlar iki ayrı nesne gibi davranıyorlar. Bakın tekrar geri alabiliyorum burada. Bu biz bu geometriyi değiştirmemiş oluyoruz. Oysa eğer ben e, burada çizimimde bir şeyler ötelediysem Şu çizimi ötelediğimde herhangi bir e, ilave olmuyor. Geometriye bir ek olmuyor ya da çıkarma işlemi yapılmıyor. Doğrudan geometri değişmiş oluyor. O yüzden bu kenarı tanıyor. Ee, burada ise biz bizim geometrimiz bu şey burada duruyor. Bakın şu çizimle gösterildiği şekilde ilave bir hacim eklenmiş oluyor. O yüzden bu tür durumlara e, dikkat etmeniz gerekiyor. Çizimde, orijinal çizimde müdahale etmeniz daha sağlıklı olacaktır. Bu şekilde üç boyutlu geometri oluşturduk. Bir tane sweep komutu çalıştıralım. Bunun için e, bir tane profile ihtiyacımız var. Profil içinde bir tane düzlem, profil çizmek için düzlem oluşturuyorum. Yalnız düzlemi şu şekilde oluşturacağım. Plane along path. Bu güzergah üzerinde her zaman o çiz, çizgiye dik olacak, seçtiğim noktaya dik olacak bir düzlem seçiyorum. Bunu öteleyebilirim bakın şu şekilde. Bakın dönüyor otomatik olarak. Şöyle, şöyle yapalım. OK diyelim ve buraya bir tane çizim yapalım. Küçük bir şey yapalım çünkü kenarları slice diyelim. Kenarları dönerken sorun yaratabiliyor. üç milim diyelim ve bırakalım. Şimdi burada body'mizi gizleyelim. Ee, önemli değil şu anda bizim için. Stop sketch diyelim ve sweep komutunu çalıştıralım. Benden e, profilim istedi, seçtim. Güzergahım istedi, bunu da seçtim. Gördüğünüz gibi böyle bir e, sweep işlemi yapabiliyoruz. Bunu istediğimiz gibi kısaltabiliyoruz bu arada. Bu sweep komutunu daha sonra göreceğiz. Şimdi geçiyorum. Ee, biz bir gövdeyi baz alarak üç boyutlu çizim yapmayı gördük. Şimdi normalde normal bir üç boyutlu çizim nasıl yapılır onu göreceğiz. Sahnemdeki bu e, geometrilerin hepsini siliyorum. Bana uyarı veriyor. Referans var çünkü. Bunları da siliyorum. Hepsini siliyorum ve kurtuluyorum. E, bu neymiş? Bunu da siliyorum. Evet. Şimdi bir tane çizim yapalım. üç boyutlu çizim yapacağız. Bunun için herhangi bir düzlemi seçebiliriz. Ben e, top düzlemini seçtim. Ve burada dikkat ederseniz üç D Sketch diye bir komut var. Bu komut pek bir işe yaramıyor. Yani normalde aslında şunu yapması gerekiyordu. Bir iki boyutlu çizim çizdiğimizde bunun üç boyutlu olup olmamasını kontrol ediyorduk burada. Yani üç boyutluya izin verip vermemesini kontrol edecektik. Ama bunu bir şekilde yapmıyor. Belki benim eksik bilgim vardır, tam bilmiyorum. Üç boyutlu çizimler için en ideal şey spline. Spline'la şöyle bir iki boyutlu bir çizim yapıyorum. Bakın. Kapatabilirim ya da kapatmayabilirim. Kapatmayayım bunu. Böyle iki boyutlu bir çizimimiz oldu. Çizim modundayken bakın sadece bir noktayı seçip ya da birkaç noktayı seçip move dediğim ötelersem geometrimiz, çizimimiz üç boyutlu çizime dönmüş oluyor.
Stop sketch diyeyim bak. Aynı işlemi buradan bu move komutuyla bakın sadece o noktayı seçtim. Öteleyebiliyorum. Burada birden fazla nokta da seçebiliyorum bakın. Şuradayız. Selected dedik. Bunu da seçtik. Bunu da seçtik. Bakın iki noktayı seçtik. Böyle öteleyip istediğim şekli yakalayabiliyorum. Burada herhangi bir üç boyutlu geometriye ihtiyacımız yok. Sadece taşıma değil, çevirme ya da e, scale burada işle, işliyor mu? İşlemiyor. Move komutu sadece taşıma ve çevirmeye işe yarıyor. Bu şekilde üç boyutlu geometriler oluşturabiliyoruz. Normal bir çizimle yapalım bunu. Yine çizim ortamımıza gelelim. Bir tane dikdörtgen yapalım. Şu noktayı seçtim. Move dedim. Bakın. Bu şekilde çalışıyor. Ee, yalnız bir şey daha geç göstereyim. Ya da yeni bir spline çizelim. Kapattık. Çizimimiz kapalı. Move dedik. Bunu öteledik. Move dedik. Bunu öteledik. Böyle bir şey yaptık. OK dedik. Şimdi ne yapıyoruz? Path komutuna create dediğimizde bakın böyle kıvrımlı bir yüzey oluşturuyoruz. Ee, Fusion üç yüz altmışta yüzeyleri böyle üç D çizim, üç boyutlu çizimlerden oluşturabiliyoruz. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.